Belkıs, cinler tarafından kaçırıldığında Hazreti Süleyman peşlerine düşmedi. Allah'tan izin alarak cinler alemiyle iletişime geçti ve hesaplaşma daha orada başlamıştı. Günün birinde gecenin en derin sessizliğinde Kudüs'te rüzgar bile nefesini tutmuştu. Çünkü saraydan bir insan değil, iki alemin sırrı kaçırılmıştı. Hazreti Süleyman uyandığında kalbinde bir boşluk değil, bir soğukluk hissetti. Biricik eşi Belkıs yoktu. Gitmemişti, kaçırılmıştı. Ve Süleyman şunu biliyordu. Bu bir hırsızlık değil, bir davetti. İki alem arasında artık gizlenemeyecek bir hesaplaşma başlıyordu. Ve Hazreti Süleyman tüm o ilahi lütuflarıyla, tüm o hikmetiyle sessizce ayağa kalktı. Cinler alemine doğru gidecekti. Peki Hazreti Süleyman için bu kadar önemli olan Belkıs kimdi? Belkıs, Sebe Melikesi olarak tanındığı günlerde bile çok farklıydı. Kadınlar arasında yürürken adımları hafifti. Neredeyse yerden birkaç parmak yüksekten süzülen bir kuğu gibi. Gözlerinde iki renk vardı. Biri insan dünyasına ait kahverengi, diğeri cinler aleminin parlak kehribarı. Annesi bir Sebe prensesiydi. Babasıysa cinlerin soylu kabilelerinden birinin önderiydi. Bu iki kuvvetli kan bir bedende, Sebe Melikesi Belkıs'ın bedeninde buluşmuştu. Ve bu buluşma Belkıs'ı hayatı boyunca iki dünyanın arasına mahkum etmişti. Hazreti Süleyman'la tanışmaları herkesin bildiği gibi bir mektupla başladı. Hüdhüd kuşunun Sebe Melikesini imana davet ettiği mektupla başlamıştı. Hazreti Süleyman'ın Belkıs'ın tahtını göz açıp kapayıncaya kadar getirmesi ve Belkıs'ın üzerinde oynama yapılmış tahtını tanıması. Ardından gelen o muhteşem yolculuk, sarayın kapısında Süleyman'ın gösterdiği su gibi berrak ve üzeri camla kaplı parlak zemin, Belkıs'ın içindeki o derin iman. O gün sadece bir melike hidayete ermedi. İki yürek adeta birbirini buldu. Hazreti Süleyman daha onu görür görmez farklı biri olduğunu anlamıştı. Belkıs'ın damarlarında akan cin kanını, karanlık gecelerde gözlerinin bir anlık parıldamasını, rüyalarında bazen kaybolduğu o başka alemi. Hazreti Süleyman bütün bunların farkındaydı ama onu olduğu gibi sevdi. Çünkü o, Allah'ın kendisine emanet ettiği hikmetle bakıyordu her şeye.
Belkıs da daha ilk görüşte Hazreti Süleyman'ı seçti. Kendi iradesiyle, kalbiyle ve buna kimse engel olamazdı. Cin akrabaları uzak diyarlardan gönderdiği mesajlara, çağrılara rağmen "Sen bizdensin, bizim kanımızdansın" diyorlardı. "İnsan dünyasında kaybolacaksın. Gel, dön, unutma kimliğini." Ama Belkıs unutmadı kimliğini. Tam tersine Süleyman'ın yanında kim olduğunu ilk kez anladı ve gerçek benliğini onun yanında bulduğunu hissetmişti. Ne sadece cindi ne de sadece insandı. İkisinin arasında duran, iki alemi de anlayabilen, ikisinde de huzur bulabilen biri. Evlilikleri Kudüs'te sessiz ve sade bir törenle kutlandı. Sarayın bahçesi her zamankinden daha canlı, çiçekler daha olgun ve rüzgara karışan kokularıyla huzur veriyorlardı. Rüzgar yumuşaktı. Kuşların şarkı söyleme vakti gelmişti. Cinler bir de Süleyman'ın emrindeki o sayısız cin ordusu sevgiyle izliyordu bu birleşmeyi. Ama öbür tarafta Belkıs'ın cin akrabaları arasında bir huzursuzluk kaynıyordu. Onlar için bu bir ihanet değildi, bir kayıptı. Kan bağları onların aleminde en önemli şeylerden biriydi ve Belkıs onlardan biriydi. Cin akrabalarına göre Belkıs'ın insan alemine ait olmaya kesinlikle hakkı yoktu. Eğer bu hikayelerin devamını, Hazreti Süleyman'ın o muhteşem mucizelerini, Belkıs'ın içindeki çatışmayı daha derininden dinlemek istiyorsan, bu yolculuğa benimle gel. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsan, bu gibi hikayeleri kaçırmamış olursun. Aylar birbirini kovaladı. Belkıs, daha önce hiçbir yerde mutlu olmadığı kadar Hazreti Süleyman'ın yanında mutludur. Sabahları Hazreti Süleyman'la birlikte sarayın terasına çıkarlar. Süleyman ona rüzgarın dilinden bir şeyler fısıldardı. "Bak," derdi. "Şu rüzgar Yemen'den geliyor. Senin eski topraklarından." Belkıs gülümserdi. "Artık benim topraklarım burası," derdi. Ama bunu söylerken kalbinin derinliklerinde sızı hissederdi. Gece rüyalarında cinler alemini görüyordu. Babasının sesini duyuyordu. "Belkıs, dön bize. Bizi hatırlamıyor musun? Unutulduk mu? Kan bağın seni çağırıyor." Uyanıyordu, kan ter içinde. Süleyman yanı başında yatarken elini uzatıp tutuyordu onun elini ve rahatladı. Çünkü Süleyman'ın eli ona bütün gerçekliği hatırlatıyordu. Sevgi her türlü kan bağından daha güçlüdür.
Ama cinler aleminin kanunları çok daha acımasızdı. Orada sevgi değil, hiyerarşi ve kadim kurallar hüküm sürüyordu. Belkıs'ın babası bir karar alıp cinler alemindeki bütün soylu cinleri bir meclise topladı. "Kızım Belkıs benden alındı," dedi. "İnsan aleminde tutsak edildi. Süleyman peygamber olabilir ama o da bir insandır. Belkıs bizim, cinler aleminin kanındandır. Onu geri almalıyız." Meclis sessizdi. Herkes biliyordu ki Süleyman'a karşı gelmek kolay değildi. Allah ona öyle bir güç vermişti ki cinler bile boyun eğiyordu. Ama bir yaşlı cin ayağa kalktı ve yüksek sesle "Kan bağı peygamberlikten bile eskidir," dedi. "Kadim kurallarımız der ki, yarı cin olan biri cinler alemine aittir. Gece vakti, ayın en karanlık olduğu saatte onu alıp getireceğiz. Süleyman'ın gücü gündüze aittir. Gece bizimdir." Ve plan kuruldu. Cinler alemindeki en güçlü, hızlı ve sessizlikle hareket edebileceğin cinleri arasından seçilenlere bir görev verildi. Belkıs'ı kaçırmak ama ne olursa olsun kesinlikle Hazreti Süleyman'a dokunmamak. Çünkü Hazreti Süleyman peygamberdi ve ona dokunmak demek Allah'ın sonsuz gazabına uğramak demekti. Ama Belkıs'ın böyle bir sıfatı yoktu. Yarı cin ve yarı insandı. Onu almak cinlere göre kesinlikle onların hakkıydı. O gece gökyüzünde ay yoktu ve yıldızlar gökyüzünü aydınlatmıyordu. Belkıs odasında derin uykusundayken rüya görmüyordu. Birden keskin bir rüzgar esti. Ama bu Hazreti Süleyman'ın emrindeki rüzgarlardan değildi. Bunu hemen anlamıştı. Soğuktu, tuhaftı, tanıdıktı. Belkıs'ın gözlerini açtı. Odanın köşelerinde birilerinin gölgelerini görüyor gibi oldu. Ama bu gölgeler insan gözüyle görünmez, sadece Belkıs'ın gözleri görebiliyordu. Babasını hemen tanıdı, amcalarını hemen tanıdı. Kalbinde bir sızı, bir korku, bir özlem, hepsi aynı anda. "Belkıs," dedi babası. Sesi neredeyse bir fısıltıydı. "Eve gel, seninle konuşmamız gerek." Belkıs başını iki yana salladı. "Burası artık benim evim," dedi ve direndi. Ama biliyordu, gitmemezlik yapamazdı ve bu ses bir ricadan ziyade bir emir gibiydi. Sessizce, ses çıkarmadan Belkıs alındı. Cinlerin böyle büyük bir gücü vardı işte. Madde üstündeydi, zaman ötesindeydi.
Bir an oradaydı, bir an yoktu. Bir vardı, bir yoktu. Hazreti Süleyman yan odada uyuyordu. Ama peygamberin uykusu sıradan bir uyku değildi. Yüreğinde bir sızı hissetti. Gözleri açıldı. Kalktı, Belkıs'ın odasına geçti. Oda bomboştu. Yatağı soğuktu, penceresi açıktı. Loş bir ışık vardı ve oda başka bir koku taşıyordu. Cinlerin dünyasına ait bir koku. Hazreti Süleyman durdu. Sinirlenmedi, öfkelenmedi, panik yapmadı. Sadece başını kaldırıp gökyüzüne baktı, Allah'a sığındı, şöyle dedi. Ya Rabbi, dedi sessizce, bana verdiğin gücü, bana verdiğin hikmeti kullanma zamanım geldi. Sabah olduğu vakit saraydaki herkes Belkıs'ın kaybolduğunu öğrendi. Hizmetçiler telaşa kapıldı, askerler aramaya başladı. Ama Süleyman sakindi. Danışmanlarını topladı. Belkıs alındı, dedi. Cinler alemine götürüldü. Ben onu geri getireceğim. Yaşlı vezir endişeyle sordu. Ama efendim, cinler alemi, orası bizim bildiğimiz bir yer değil, tehlikeli, karmaşık. Süleyman gülümsedi. Ben cinlere hükmeden bir peygamberim. Allah bana o gücü verdi. Rüzgara hükmediyorum. Kuşların dilini anlıyorum. Cinler benim emrime girdi. Şimdi zamanı geldi bu lütufları kullanmanın. Eğer Süleyman'ın cinler alemine nasıl girdiğini, oradaki o muhteşem yüzleşmeyi merak ediyorsan, bırakma bu hikayeyi. Yorumlarda ne düşündüğünü yazmayı unutma. Senin fikirlerin benim için çok değerli. Süleyman tefekkür için çekildi. 3 gün 3 gece sadece dua etti. Allah'tan yardım istedi. Sonra sarayın en yüksek kulesine çıktı. Elindeki mührü, o meşhur Süleyman mührünü göğe kaldırdı. Ve konuşmaya başladı. Önce kuşları çağırdı. Binlerce kuş geldi, gökyüzünü kapladı. Hüdhüd en yakınına kondu. Bul, dedi Süleyman. Cinler alemine geçiş noktalarını bul. Belkıs nerede, öğren. Kuşlar uçtu. Sonra rüzgarı çağırdı. Dört bir yandan rüzgarlar geldi. Süleyman'ın etrafında döndü. Taşı beni, dedi. Ama henüz değil. Önce yolu öğrenmeliyim.
Akşam oldu. Hüdhüd geri döndü. "Efendim," dedi. "Cinler alemine geçiş, dünyanın en ücra köşelerinde, dağların derinliklerinde, denizlerin dibinde. Ama sizin için bir kapı var. Kudüs'ün altında, eski tapınağın temellerinde. Orası iki alemi birbirine bağlayan bir eşik." Süleyman biliyordu bunu. Zaten tapınağı o inşa etmişti, cinlerin yardımıyla. O temellerin altında ne olduğunu da biliyordu. Gece yarısı Süleyman yalnız başına tapınağın kalıntılarına gitti. Eski taşların arasında yürüdü, sonra belli bir noktada durdu. Eliyle yere dokundu ve dua etti. Yer titredi, taşlar aralandı. Bir kapı açıldı. Ama fiziksel bir kapı değil, boyutlar arası bir geçit. Karanlıktı ama içinden garip bir ışık sızıyordu. Süleyman içeri girdi. Rüzgar onunla beraberdi. Etrafını sarıyordu, koruyordu. Cinler alemine giriş, insanın aklının alabileceği şeylerden değildi. Burası ne yukarıda ne aşağıdaydı. Ne sağda ne solda. Boyutların iç içe geçtiği, zamanın farklı aktığı bir yerdi. Süleyman yürüdü. Ama yürümek de değildi bu. Daha çok süzülüyordu. Etrafta şekiller vardı. Gölgeler, ışıklar. Cinler onu görünce şaşırdı. "Süleyman," diye fısıldaştılar. "Buraya nasıl geldi?" Ama kimse ona yaklaşmaya cesaret edemedi. Çünkü üzerinde Allah'ın nuru vardı. O mühür elindeydi. Sonunda büyük meclise vardı. Burası cinler aleminin merkezi, yasaların konulduğu, hükümlerin verildiği yerdi. Devasa bir saray. Ama taştan değil, dumandan ve ışıktan yapılmış gibi. Kapılar açıldı, Süleyman içeri girdi. Meclis sessizliğe gömüldü. Tahtında Belkıs'ın babası oturuyordu. Yanında yaşlı cinler, danışmanlar, soylu kabile önderleri. Ve bir köşede elleri bağlı olmasa da ruhu bağlı gibi duran Belkıs. Süleyman babasının gözlerine baktı. Selam verdi. "Selamun aleyküm," dedi. "Ey cinlerin ileri gelenleri." Sessizlik. Sonra yaşlı babası ayağa kalktı. "Süleyman, sen buraya nasıl geldin?"
Allah'ın izniyle, dedi Süleyman. Ve karım Belkıs'ı geri almaya. Babası başını salladı. O senin karın olabilir ama bizim kanımızdandır. Kan bağı senin nikahından daha eskidir. Süleyman bir adım attı. Kan bağı güçlüdür, doğru. Ama sevgi, irade ve iman daha güçlüdür. Belkıs seçimini yaptı. Benimle olmayı seçti. Siz onu zorla tutuyorsunuz. Yaşlı cin ayağa kalktı. O, meclisin en bilgesi, en eskisi. Süleyman, biz seni tanırız. Sen peygambersin, cinlere hükmediyorsun. Ama burada, bizim alemimizde kurallarımız var. Belkıs'ı serbest bırakamayız. Çünkü o, bizim düzenimizin parçası. Eğer giderse kan bağı bozulur, dengemiz bozulur. Süleyman dinledi. Sonra konuştu ama sesi öfkeli değildi. Hikmet doluydu. Anladım, dedi. Siz düzen istiyorsunuz. Denge istiyorsunuz. Peki size sorayım. Zorla tutulan bir ruh size ne denge getirir? Belkıs burada mutsuz. O, iki alem arasında duran bir varlık. İnsan dünyasında da barış bulabilir. Onu bırakın, kendi iradesini kullansın. Allah kullarına irade verdi. Cinlere de, insanlara da. Siz o iradeyi elinizden alıyorsunuz. Meclis kıpırdandı. Bazıları mırıldandı, bazıları sessiz kaldı. Belkıs'ın babası konuştu. Süleyman, eğer biz onu bırakırsak ne olacak? Yarı cin olan biri insan dünyasında yaşarsa bizim gücümüz azalır, soyumuz zayıflar. Süleyman yaklaştı. Hayır, dedi. Tam tersine güçlenir. Çünkü Belkıs iki alemin de elçisi olacak. O, sizin ve bizim aramızda barışın sembolü olacak. Ben Allah'ın peygamberiyim. Cinlere hükmederim. Ama onları yok etmek için değil, adaletle yönetmek için. Belkıs sizin kızınız, benim karım. O, iki dünyayı birleştiren bir köprü. Onu tutarsanız köprüyü yıkarsınız. Sessizlik. Uzun, derin bir sessizlik. Sonra o yaşlı cin tekrar konuştu.
Süleyman, sen hikmetli bir peygambersin. Ama bizim yasalarımız var. Belkıs'ı ancak bir şartla bırakabiliriz. Süleyman bekledi. Şart şu, dedi yaşlı cin. Belkıs burada bir yemin etmeli. Yemin etmeli ki cinler alemini unutmayacak, kan bağını inkar etmeyecek. Her yıl bir gece cinler alemine dönecek, bizimle olacak. Eğer bu yemini ederse onu serbest bırakabiliriz. Belkıs doğruldu. Bakışları Süleyman'a çevrildi ve konuştu. İlk kez bu mecliste kendi sesiyle. Babam, dedi, ben seni seviyorum. Akrabalarımı seviyorum. Cinler alemini unutmadım, unutmayacağım da. Ama Süleyman'ı da seviyorum. O benim seçimim. Bu yemin gerek yok. Ben zaten yılda bir gece sizinle olmayı istiyorum. Zorla değil, kendi irademle. Süleyman buna izin verecektir. Çünkü o beni bağlamaz, serbest bırakır. Süleyman gülümsedi. Evet, dedi. Belkıs istediği zaman buraya gelebilir. Ben onu engellemem. Ama o benim karım olarak gelecek. Tutsak olarak değil. Bu noktada eğer hikayenin sonunu, Süleyman'ın o büyük zaferini ve Belkıs'ın kararını görmek istiyorsan, videoyu sonuna kadar izle. Ve beğenmeyi unutma. Bu tür hikayelerin daha çok kişiye ulaşması için desteğin çok önemli. Babası başını eğdi. İçinde bir yenilgi değil, bir anlayış vardı. Peki, öyle olsun, dedi. Belkıs, sen serbestsin. Ama unutma, bizim kapımız sana her zaman açık. Belkıs ayağa kalktı. Süleyman'a doğru yürüdü. Elleri titriyordu. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Ama mutluluk yaşlarıydı bunlar. Süleyman'ın eline dokundu. O an sanki iki alem bir araya geldi. Meclisteki cinler ayağa kalktı. Saygıyla eğildi. Çünkü anlamışlardı. Bu bir yenilgi değil, bir barıştı. Süleyman cinleri ezmedi. Onlara hikmet gösterdi. Ve onlar da hikmetle karşılık verdi. Süleyman Belkıs'la birlikte meclisten çıktı. Rüzgar onları kucakladı, yukarı taşıdı, cinler aleminden insan alemine döndürdü. Geçiş hızlıydı ama yumuşaktı. Sanki bir rüyadan uyanıyorlardı. Kudüs'ün taşları altında tekrar beldiler kendilerini. Sabah oluyordu. Güneş yeni doğuyordu. Şehir uyanıyordu.
Belkıs, Süleyman'ın kollarına yaslandı. "Teşekkür ederim," dedi. Süleyman başını iki yana salladı. "Bana değil, Allah'a teşekkür et. O bana bu gücü verdi. O bizi birleştirdi." Saraya döndüler. Herkes sevinçle karşıladı onları. Hizmetçiler ağlıyordu, askerler tezahürat ediyordu. Ama Süleyman sessizce odasına geçti. Belkıs'la baş başa kaldılar. "Belkıs," dedi Süleyman, "ben seni tutmuyorum. Sen istediğin zaman ailenle olabilirsin. Ben seni seviyorum ama sevgi zincirleme değildir." Belkıs gülümsedi. "Biliyorum," dedi. "Sen beni ilk gün olduğu gibi seviyorsun. Değişmedim. Ben hala yarı cin, yarı insanım. Ama artık çatışmıyorum. İki alem arasında değil, iki alemde birlikteyim. Seninle burada olacağım ama onlarla da bağımı koruyacağım. Bu benim seçimim." Günler geçti. Belkıs saraya adapte oldu yeniden. Ama bu kez farklıydı. Artık kendini daha huzurlu hissediyordu. Çünkü biliyordu ki arkasında zorla tutulan bir geçmiş yok, özgürce seçtiği bir gelecek var. Süleyman da ona her zamankinden daha derin bir sevgiyle bakıyordu. Çünkü Belkıs artık sadece karısı değil, iki alem arasında barışın sembolüydü. Ve o yeminini tuttu. Her yıl ayın en karanlık olduğu bir gece Belkıs cinler alemine gitti. Babasını ziyaret etti, akrabalarıyla sohbet etti, onlara insan dünyasından hikayeler anlattı. Cinler de ona cinler aleminin haberlerini verdi. Ve böylece iki alem birbirine biraz daha yakın oldu. Süleyman hiç engel olmadı. Çünkü o biliyordu ki gerçek sevgi özgürlük üzerine kurulur, zincirleme değil. Yıllar sonra insanlar bu hikayeyi anlatmaya başladı. Süleyman'ın cinler alemine nasıl indiğini, Belkıs'ı nasıl geri aldığını, hikmeti ve adaletiyle nasıl barış sağladığını. Bu hikaye sadece bir aşk hikayesi değildi. Aynı zamanda bir adalet hikayesiydi. Süleyman, Allah'ın kendisine verdiği güçleri ne zorbalık için ne kibir için kullandı. Merhamet için, hikmet için, sevgi için kullandı.
Belkıs, Kudüs'te mutlu bir ömür sürdü. Bazen rüyalarında hala cinler alemini görüyordu ama artık korkmuyordu. Çünkü biliyordu ki o her iki aleme de ait. Süleyman'ın yanında olduğu kadar babasının yanında da olabiliyordu. Ve bu onu dünyanın en özgür insanı yapıyordu. Süleyman'ın adaleti sadece insanlar arasında değil, cinler arasında da dillere destan oldu. Cinler artık ona sadece korkuyla değil, saygı ve sevgiyle bakıyordu. Çünkü Süleyman onları ezmeye değil, anlamaya çalışmıştı. Onların derdini dinlemişti, çözüm üretmişti. Ve bu, bir peygamberin en büyük mucizesiydi belki de. Gücü değil, hikmeti kullanmak. Bu hikaye bize çok şey öğretiyor. Bize gösteriyor ki sevgi zorlamadan doğar. İrade zincirlerden güçlüdür. Adalet güçten daha kalıcıdır. Hazreti Süleyman, Allah'ın ona verdiği tüm o muhteşem lütufları kullandı. Ama hiçbirini kendi egosuna değil, başkalarının iyiliğine hizmet için kullandı. Rüzgara hükmetmek büyük bir güçtür. Ama o gücü sevdiğini kurtarmak için kullanmak daha büyük bir erdemdir. Cinlere emir vermek muazzam bir yetkidir. Ama o yetkiyi barış kurmak için kullanmak daha muazzam bir hikmettir. Belkıs'ın hikayesi de bize bir şey anlatıyor. Kimliğimiz bazen tek bir şeye sığmaz. Belkıs ne sadece cin ne de sadece insandı. İkisiydi de. Ve bunu kabullenmek onu özgür kıldı. Çoğu zaman biz de kendimizi iki dünya arasında hissederiz. Gelenekle modernlik, geçmişle gelecek, aile beklentileriyle kendi hayallerimiz arasında. Belkıs'ın yaptığı gibi bu ikilemde kaybolmak yerine ikisini de kucaklayabiliriz. İkisi arasında köprü olabiliriz. Ve en önemlisi, gerçek sevgi özgürlük üzerine kuruludur. Süleyman, Belkıs'ı zorla tutmadı. Benimsin, gidemezsin demedi. Tam tersine, seni seviyorum, özgürsün dedi. Ve işte bu yüzden Belkıs yanında kalmayı seçti. Çünkü kalma özgürlüğü olan biri, kalmayı tercih edince o kalış daha anlamlı olur.
Eğer bu hikaye sana bir şey hissettirdiyse, bir şey öğrettiyse, lütfen bunu başkalarıyla paylaş. Bu tür hikayelerin yayılması sadece bizim değil, hepimizin sorumluluğu. Yorumlarda senin hikayeni de dinlemek isterim. Sen hayatında hangi iki dünya arasında durdun? Nasıl barış kurdun kendinde? Paylaş benimle. Hazreti Süleyman'ın hikayesi binlerce yıldır anlatılıyor. Kur'an'da onun adaleti, hikmeti, gücü anlatılır. Ama bu kurgusal yorumumuz belki o adaleti biraz daha kalplerimize yaklaştırdı. Çünkü bazen bir hikaye binlerce vaazdan daha derin bir ders verir. Belkıs ve Süleyman'ın sevgisi bize şunu hatırlatıyor. Aşk, imanla buluştuğunda, güçle birleştiğinde dünyalar bile aşılır. Kudüs'ün o eski taşları hala orada durur. Tapınağın temelleri hala yerinde. Ve kim bilir, belki o geçit, iki alem arasındaki kapı hala orada sessizce bekliyor. Ama artık o kapıdan geçmeye gerek yok. Çünkü Süleyman bize gösterdi. Gerçek zafer, kapıları kırarak değil, hikmetle açarak kazanılır. Bu hikayeyi dinlediğin için teşekkür ederim. Unutma, her hikayenin bir dersi vardır. Bu hikayenin dersi, sevgi özgürlüktür. Adalet güçtür. Hikmet zaferdir. Ve Allah kullarına bu erdemleri vermişse, onları doğru kullanmak bizim sorumluluğumuzdur. Süleyman gibi gücümüzü kibir için değil, merhamet için kullanalım. Belkıs gibi kimliğimizin her parçasını kucaklayalım. Ve hep birlikte iki dünya arasında değil, her iki dünyada da barış içinde yaşayalım. Kalın sağlıcakla. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.